Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Jawhead oynuyorum. Birkaç kişi oynamamı istedi. Ben de bir oynayayım dedim. Meta'da falan değil. Hani neden metadan düştü? Biraz hasarı falan düştü. Ondan dolayı mı bilmiyorum. Veya şeyden dolayı mı? Jungle rotasyonu falan değiştiği için mi bilmiyorum da. Hiç kullanılmıyor. Neredeyse bu sezon hiç alınmadı. Öyle bir oynayayım dedim ben de. Birkaç kere oynadım ben bu sezon da. Fena değil bence. Hala güçlü yani. Kullanılır rakibe göre. Hemen şöyle bekleyelim. İkinci skillini açmış. Red'den başlamış. Duymuyorum ya. Oyun sesi bayağı kısık ya. Bakalım. Aynen Red'de. Bizimki çalıyordu az kalsın, çalamadı. Valentina bize çok vurur burada. Hayabusa'yı bekleyeceğim. Şöyle onun ikisini de stun attım. Güzel, çıkalım oradan. Şunu alayım. Bir de zırbot alacağım. Flash'ını aldım, çok güzel. Bota hızlı gank atacağım, keserim onu. Base atmazsa. Atmıyor da skill'im dönecek bakalım. Şeyde base attı diye hiç gitmeyeyim dedim de atmamış ya. Bizimki 4 level keser burayı. Aynen keser onu yüksek ihtimalle. Çok güzel. Farmını almayalım da. Hayabusa bota doğru oynayacak. <clears throat> Ne yapıyor bu? Şunu atalım şöyle. Çıkacağım oradan. Ölmem herhalde. Güzel fake vermiştim de öldüm ya. Gölgesini görmedim. Gölgesi varmış aşağıda. Sorun yok ya. Turtle tapta.
Is the Jawhead strong for you?
Bence orayı hiç oynamayalım. Valentina da geliyor çünkü. Çıkalım buradan.
<laughs> Where's my mommy and daddy?
Benimki kesti mi onu? Aynen kesti.
Can Jawhead get hurt?
Ben çıkayım buradan, ölürüm yoksa. Skillim dönsün tekrar girerim de. Aa, Valentina ring aldı onu. Onu da tutacağım. Salacağım onu hatta. Çok güzel. Şunu alalım hemen hızlıca. Oyun sesini biraz daha kısayım da çok gidiyor olabilir. Hızlıca Ayaz çıkacağım. Athena alırım sonra. Şu anlık Valentina'ya karşı biraz idare ederiz de. Hatta base satayım, canım yok. Lolita üstüme atlarsa fırlatırım. Kagura ile tekleriz onu.
Where's my mommy and daddy?
Tapa oynayacağım. Turtle orada. Bizimkiler zaten botu keser. Hiç gitmeme bile gerek yok. Turtle'dalar sanırım. Evet. Burası biraz sıkıntılı ya. Flash attı Lolita, güzel. Bizimki almış buff'ı. Onu keseriz. Ulti atacağım. Flash'ım var, çıkarım oradan. Bizimki kesti onu sanırım. Aa, kesememişler. Girmeseydi keşke hiç ya, ben flash'ım falan da boşa gitti. Valentina top oynayacak. Ben de top'a gideceğim.
Huh? Why are there so many fat guys?
Bekleyeceğim onu biraz. Bana çok vurur. Büyü direncim hiç yok. Ölmez sanırım. Aynen öyle. Çok az canı kaldı. İlginç bir maç dönüyor ya şu an. Bot sürekli 5 falan. Keseriz onu. Çok güzel. Öldü o yüksek ihtimalle. Lolita pusuyor şuralara bir yere, ulti açacak. Ya şuradaymış.
Aslında Lolita'yı keseriz. Turtle'a gideyim ben. Ha, bu burada mı? Yeni ultisini almış Valentina. Bot kulesini açabiliriz aslında. Açarız mıydı? Bizimki ulti attı, güzel. Tuttum bunu. Kaçamaz bu zaten. Tek keser miyim? Yok, kesemem. Kalet geldi ya, bizimkilerini tuttu. Aa, Clint'i fırlatmaya çalıştım da. Flash'ım var, çıkacağım oradan. Kule açamıyoruz ya. Kötü oldu bu. Çok güzel. Biliyordum oraya geleceğini, onu bekledim ben. Şunu da kestik. Onu fırlatayım oraya. Keseriz. Mid'i açmamız lazım. Mid'e döneyim ben de. Aslında Lord'u alabilir miyiz? Clint öldü, güzel. Bozalım bunu ya. Bozalım. Alacak çünkü. Biraz geç alır en azından. Attım onu. Çok güzel, Lolita'yı da bozduk. Flash'ım gelsin, birini daha çıkarırım. Tapı itip Lord'a girmemiz daha mantıklı şu an. Fight atmayalım bence mid'de. Çünkü ben de ölürüm. Base atmayacağım. Canım geldi zaten. Hatta bunu Ölür müyüm? Ölmem sanırım. Al flash'ımı boşa attım ya biraz. Biraz kötü oynadım orayı. Şunu kırayım hemen. Çok fazla vuruyor ya. Antikleri çıkmam lazım. Bir daha evi satacağım. LoL ultisini harca da fight atabiliriz bence. Bunu tuttum. Ölsün ama ya. Güzel öldü. Bu da ölür. Keşke ring almasaydı daha iyiydi. Lord'a girebiliriz. Ultim yok. Ama tutarım ben Hayabusa'yı, dönüyor ultim. Güzel aldık Lord'u. Buraya pusacağım. Biri gelirse tutarım. Hatta şuraya pusayım daha iyi. Gördün beni bilmiyorum. Gördü galiba. Şöyle atamadım. Şeyden çıktı. Çok güzel bizimki Clint'i tuttu. Kurtaracağım bizimkini, öldürtmem onu burada. Aa, kesememiş. Fırlatamadım da. Ben de öldüm. Keşke çıksaydım ya, bizimki keser diye biraz rahat oynadım da kesememiş. Problem yok. Hemen antik zırh çıkayım. Kalet falan hasarı düşer biraz ya. Çok fazla vuruyor Kalet bana. Hayabusa da öyle. Bakayım. Bundan sonra bir vahşi güç çıkarım. Bayağı dayanırım herhalde. Clint çok önde oynuyor. Tutarız onu aslında. Kaçamaz. Ha, base atamadı. Öldü o yüksek ihtimalle. Aynen, kaçamaz. Of, çok fazla vurmaya başlamış bu arada Clint. Buradan devam edebiliriz. Ultim var. Bizimkiler base atıyor ama. Kagura biraz bana yakın oynasa. Şöyle şunu tutayım. Bizimki ringi aldı. Saldırı atıyor sanırım.
Fırlatayım ya. Ölmeyecek yoksa bu.
Huh? Why are there so many bad guys?
Çok güzel kestik bunu hızlıca. Hayabusa'ya döneceğim. Bizimki yine Clint'i tut da. Clint kesiyor bizimkini sanki ringde. Ya bu sefer kesememiş, güzel. Hayabusa. Flash'ımı atmak zorunda kaldım. Lord Fight'tan önce bir iki kişi kesip Lord'a gireriz. Farmları güzel bu arada rakip. Fena farm atmamışlar. Çok güzel şeyi kestiler. Onu tutacağım. Lolita'yı keseriz, eritiriz. Şöyle şuraya atayım bir de. Güzel. Bu arada yani böyle karakterler oynadığınız zaman Jawhead olsun, Franco olsun, Khufra falan olsun. Tanklara falan ulti atabilirsiniz önde durdukları zaman. Hiç çekinmeyin yani. Ki zaten tankı erken keserseniz daha iyi olur sizin için. Rahat rahat fight'e girebilirsiniz. Ben yardım edeyim. Kimse yardım etmiyor. Tek başına biraz zor olur. Tam daha. Şunu ölürüz burada. O ringde ne oluyor acaba? Bizimki öldü, kaçalım biz. Ben vahşi güç çıkayım da. Hiçbir yere gitmeyelim çünkü bizimkilerin hepsi ölü. Ya şu kamyonu şöyle atabilir miyim? Atamadım.
Can Jawhead get hurt?
Clint'i fırlatmaya çalışacağım ben. Ölsün bu ya.
Huh?
Fırlatırım flash'a birini. Bizimki gelsin de.
Is Jawhead too strong for you?
Güzel, onu fırlattım. Kule açamadık ama bu biraz sıkıntı olacak da bakalım. Flash attı Lolita. Ben base atayım, canım yok. Ya da atmayacağım ya, bizimkileri kurtarayım. Bırakmıyorlar valla. Yapışıyorlar. Kimi tutacağımı şaşırıyorum ya. Clint'i mi tutsam, Valentina'yı mı? İkisi de sıkıntı yaratıyor bize biraz. Vahşi güç bitti, güzel. Alalım şöyle. Bir de ölümsüzlük alırım. Clint'e oynayacağım ben ya. Tamamen her şeyimi ona harcayacağım. Kötü girdim. Bayağı kötü girdim hem de. Lolita'nın ultisi var ve bizi... Aa, çok güzel sattılar aslında. Clint ölmedi mi? Öldü. Bizimkiler keser orayı. Clint yok. Popol hepsini eritir. Bayağı hasar var şu an çünkü Popol'un. Ben geldiğimde Clint'i bir daha kesebiliriz. Flash'ım falan var. Popol ölmesin. Popol ölürse biraz sıkıntı. Öldü bizimkiler vallahi. Akif çok güzel oynadı orayı. Hemen gideyim. Yetişemiyorum. Nereden? Ha, şey, Kalet oradaymış sanırım.
Base atayım. Aldılar Lord'u ya yüksek ihtimalle, evet aldılar. Mide biri gelirse belki tutarım, bekleyeyim şurada. Şuna her şeyimizi atmamız lazım. Çok güzel. Valentina'yı kestik Lord öncesi. Ama oradan çıkmamız da lazım. Stunladım onu. Kurtu attım üstüne. Öldü. Tutacağım bunu. Şöyle de fırlatayım. Lord'u eritelim. Hiç gitmeyelim bence. Bizimkiler kovalıyor, gideyim ben de bak. Lane'ler çok geride. Biraz dönmemiz lazım.
Why are there so many bad guys? Where's my mommy and daddy?
Şöyle. Fırlatamadım. Keşke bizimkini kurtarabilir miyiz bilmiyorum. Kurtaramadık. Hatta ben bile öldürürüm. Buradan çıkayım. Çıkalım buradan.
Can Jawhead get hurt?
Tam fırlatıyordum. Yeni ultisine girdi, fırlatamadım ya.
For you?
Lolito üstümüze koşarsa fırlatırım. Eritiriz belki. Şu an burada durmak biraz saçma ya. Hayabusa var çünkü.
Ölmez ki. Flash attı Lolita. Kurta vur attılar her şeyi. Kurta attılar. Ya ben bizimkinin yanına gideyim dedim. Hayabusa'nın ultisinin için. Hata yaptım biraz orada. Arada kaldım, çıkamadım. Lord da çıkıyordu. Ölmezsem iyiydi ya. Çok güzel fight attı bizimkiler, orayı tuttu. O Hayabusa hepsini kesebilir. Lord'u alabilirler mi? Alamazlar diye düşünüyorum ya. Ben gidiyorum çünkü. Yetişir miyim? Yetişirsem iyi olur. O Lord'u tutmamız biraz zor olabilir çünkü. O bizimki öldü, kötü oldu. Lord bozulsun, çok güzel. Lord bozuldu. Bizimkini bekleyeceğim. Daha Lord'un canı çok zaten.
Can Jawhead get hurt?
Hala var.
Is Jawhead too strong for you?
Aldık Lord'u. Flash'la çıkabilir miyim? Çıktım da.
Huh? Why are there so many bad guys?
Bırakmıyor beni. Hemen ölümsüzlüğü satayım. Şunu alacağım ya, canım da olsun. Flash attı, güzel. Çok önde duruyor Clint, kestik onu. Devam ederiz buraya. Hayabusa'nın ultisi yok.
Huh? Why are there so many bad guys?
Anladım hepsini de. Hayabusa'nın ultisi var sanırım. Bottan da çok minyon geliyor. Bot tutmamız lazım.
Bayağı uzun maç oldu ya. Şuraya pusacağım, bekleyeceğim. Çok güzel. Bizim kesti onu. Aa, ne yapıyor? Keseriz onu. Popol biraz önde kaldı ya. Aa, flash atamıyorum ya. Çok güzel, bunu tuttuk. Harika. Oyun biter zaten. Tutamaz Valentina tek başına.
Where's my mommy and daddy?
Tutar mı? Bilmiyorum. Tutabilir valla. Bitti ya sanırım. Çok güzel. GG. Bayağı zevkli maç oldu bu arada ya. Çekişmeli o geçti. Beklemiyordum vallahi bu kadar. Javit de güçlüymüş bu arada. Birkaç hata yaptım aslında. Daha iyi oynayabilirdim de. Şöyle de hasarları göstereyim. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.